Teknoloji Oku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ufuk Tufan. Bugün önümde Samsung'un orta segmentte piyasaya sürdüğü en yeni modeli Samsung Galaxy A otuz altı beş G duruyor. Bu telefon gerçekten de kendi segmentine kıyasla iyi özelliklerle beraber geliyor ve uygun da bir fiyattan şu anda satışa çıkmış vaziyette. Esasen ben fiyatı biraz daha uygun bekliyordum. Ancak videomuzun sonunda ifade edeceğim fiyatlara da çok fazla seçeneğinizin olmadığını göreceksinizdir. Dilerseniz hemen telefonu şöyle bir elimize alalım. Kalite hissiyatı anlamında oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim ki cihazın kasası aslında plastik kasayla beraber geliyor. Tabii ki bunun A elli altı versiyonunu satın alırsanız onun metal kasayla beraber geldiğini göreceksiniz. Ancak bunun kasası metal değil, bunun yerine plastik kasayla beraber geliyor. Tabii ki bu da maliyetleri biraz daha düşürmek için oldukça önemli Samsung için. Peki cihaz bizlere neler sunuyor? Benim için en önemli nokta bu telefon kutudan nasıl çıkıyor? Hemen kısaca bundan bahsetmiş olayım. Cihazın kutu içeriği aslında çok zengin değil. Bunu zaten Apple modellerinde görüyorduk. Artık Samsung modellerinde de sık sık görüyoruz. Cihazların kutu içeriği maalesef ki birazcık kırpılmış vaziyette bizlere sunuluyor. Bu telefon da maalesef şarj adaptörüyle beraber gelmiyor. Yani sizler Galaxy A otuz altı beş G'yi satın aldığınızda ekstra olarak onun adaptörünü de ayrıyetten satın almak durumunda kalıyorsunuz. Bunu bir defa bilmenizi istiyorum. Evet, dediğim gibi yani kutusu çok zengin değil. Kutudan sadece bu telefon ve bir de şarj kablosu çıkıyor. Hemen ekranıyla beraber devam edeyim arkadaşlar. Ekranı şöyle bir açtığımda güzel bir ekran bizleri karşılıyor. Süper AMOLED ekran teknolojisinin yer aldığını söyleyelim. Telefon altı nokta yedi inçlik bir büyüklüğe sahip bir panelle beraber bizleri karşılamış oluyor. Bu ekran bin dokuz yüz nite kadar bir parlaklığı bizlere sağlamış oluyor arkadaşlar. Bu da oldukça yeterli. Yani bu telefonla beraber dışarıya çıktığınızda güneş ışığında herhangi bir problem yaşamayacaksınızdır. Çünkü bin dokuz yüz nit gerçekten de yeterli. Neden? Çünkü arkadaşlar bu telefonun orta segmentin girişi olduğunu bilerek bu yorumu yapmamız lazım. Zira orta segmentteki modeller de artık günümüzde kendi içerisinde segmentlere ayrılmış vaziyette. İşte A otuz altı, A elli altı vesaire Samsung'dan bunun örneklerini verebiliriz. Uzun lafın kısası telefonun ekranı oldukça güzel. Gelelim işin temel donanım kısmına. Bu cihaz Snapdragon altı Gen üç Yonga setiyle beraber geliyor ve Snapdragon altı Gen üç aslında dört nanometre üretim sürecinden geçen bir Yonga seti ve oldukça da güçlü. Orta segmentte gerçekten de tercih edebileceğiniz modeller arasında şöyle bir baktığınızda ki yine videonun sonunda söyleyeceğim gibi bu fiyat bantlarında arkadaşlar düşünecek olursak Snapdragon altı Gen üçün bu cihaz segmentindeki diğer modellere kıyasla da oldukça iyi, güçlü bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. Zaten hemen hemen her oyunu rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. P U B G Mobile vesaire bunları oynatma noktasında bu telefon herhangi bir problem yaşatmıyor. Tabii ki ısınıyor mu? Isınıyor. Ancak şu da var ki bu ısınma öyle çok cayır cayır yanma anlamında gelmiyor arkadaşlar. Ha, performans anlamında da çok ciddi bir düşüş yaratmıyor bu ısınma diyebiliriz. Yani telefonun işlemcisi oldukça iyi. Snapdragon altı Gen üçün kullanılıyor olması da benim açımdan açıkçası içimi rahatlatan bir durum.
durum. Çünkü gerçekten de altı Gen üç oldukça iyi bir işlemci. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hemen bataryasından bahsedelim arkadaşlar. Zira benim ve birçok kullanıcı için de bu böyledir. Bir telefonun en önemli noktalarından bir tanesi bataryasıdır. Bu telefon beş bin miliamperlik bir batarya ile beraber geliyor ve bu batarya kırk beş wattlık hızlı şarjı destekliyor. Demin ifade ettim aslında kutudan bir adaptör çıkmıyor. Bunu harici olarak satın almamız gerekiyor. Ancak bunun kırk beş wattı destekliyor olması oldukça önemli. Zira Samsung'un e, amiral gemi modellerine baktığınızda dahi bunların kırk beş wattı desteklediğini görüyoruz. Benim açımdan böyle bir telefonda kırk beş wattlık hızlı şarj desteğinin olması da oldukça iyi diyebilirim. Samsung tarafından ortaya konan veriler de bu telefonun yaklaşık olarak altmış sekiz dakikada yüzde yüze kadar şarj olabildiğini bizlere söylemiş oluyor. Yarım saatlik bir süre içerisinde de yine bu telefon yüzde altmışlara varan bir şarj performansına ulaşabiliyor. Yine bataryanın ömründen bahsedelim birazcık. Aslında bu telefonu çok fazla kullanırsanız bu telefon sizlere bir buçuk gün rahatlıkla yetecektir arkadaşlar. Tabii ki de ilerleyen vadelerde her telefonda olduğu gibi bu telefonda da pil ömrü yavaş yavaş eriyecektir. Ancak en başlarda bir buçuk günü rahatlıkla bulabilirsiniz. O da telefonu çok fazla kullanıyorum diyenlerdensiniz. Ancak daha telefonla az haşır neşir oluyorum diyenlerdensiniz. Telefon belki de iki güne varan bir batarya ömrünü sizlere verebilir. Ancak şunu yine söyleyeyim ki kırk beş wattlık hızlı şarj desteği sayesinde piliniz bitse dahi kısa süre içerisinde bu telefonu şarj etmek gerçekten de önemli bir nokta bir kullanıcı için diyebilirim. Gelelim kameralara arkadaşlar. Videomuzun başında aslında söyledik. Arkadaki kamera adacığı değişti. Bildiğiniz gibi Samsung birbirinden tamamen bağımsız üç kamerayı buraya sırasıyla yerleştiriyordu. Ancak şöyle bir kamera adacığı kullanmış vaziyette ve bundan sonraki süreçte de muhtemelen A serisinde bu kamera tasarımını görmüş olacağız. Buna artık yavaş yavaş alışıyor olmamız lazım Samsung cephesinde. Aslında bir bakıma da bence tasarım yapısının değişmiş olması güzel. Çünkü artık çok sıkılmıştık Samsung'un o tasarım yapısından. Neyse, bu farklı bir mevzu. Şimdi kameraya geçelim. Kamera performansından ve özelliklerinden bahsedelim. Bu telefonda arkada arkadaşlar üç tane kamera mevcut. Bu üç kameradan ilki, yani ana kamera elli megapiksellik bir sensöre sahip ve oldukça iyi fotoğraflar çekmek mümkün. Bu telefonun segmenti orta segmentinin girişi arkadaşlar. Bunu düşünecek olursak elli megapiksellik kameranın yapabildikleri oldukça ideal hale gelmiş oluyor. Öte yandan ikinci kamerada sekiz megapiksellik geniş açılı kamera arkadaşlar. Diğer kamerada beş megapiksellik makro lens. Yine söylüyorum, bu segmentteki bir telefon için cihazın ortaya koymuş olduğu kamera performansı oldukça iyi. Zaten bu kamerayla çekmiş olduğumuz fotoğrafları da bu video içerisinde birazdan göreceksinizdir. Ön tarafa gelelim arkadaşlar. Ön tarafta da yine klasik şekilde konumlandırılmış bir delik halinde selfie kamerası mevcut. Bu selfie kamerası da on iki megapiksel değerinde ve bu kamerayla beraber de yine güzel fotoğraflar çekmeniz mümkün. Bu cihazla beraber hem ön hem arka kamerada dört K otuz F P S'lik videolar çekebiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Galaxy A otuz altı beş G kutusundan Samsung'un en yeni arayüzü One U I yedi ile beraber çıkıyor ve altı yıl güncelleme desteği garantisi sunuluyor.
Bu telefon için belki de en önemli noktalarından bir tanesi bence güncelleme desteği. Zira bir telefon aldığımızda bunun uzun yıllar güncelleme desteği almasını tabii ki herkes gibi isteriz ve o bakımdan Samsung'un böyle bir garanti veriyor olması da oldukça değerli diyebilirim. Gelelim yavaş yavaş fiyat kısmına, çünkü bu telefonun en merak edilen noktası belki de fiyatı arkadaşlar. O bakımdan hemen sizlerle fiyat konusunda paylaşmış olayım. Elimde bulundurduğum telefon sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık dahili depolama alanına sahip ve bu versiyonuyla beraber şu anda on dokuz bin beş yüz T L'den satışta. Tabii ki ben bunun biraz daha on sekiz bin T L'ler olmasını isterdim ve o şekilde umut ediyordum aslında. Fakat on dokuz bin beş yüz T L seviyesinden şu anda satışa çıkmış vaziyette. Tabii ki biraz daha beklerseniz elbette orta vadede biraz daha düşecektir. Şöyle bir düşünecek olursak telefonun sunmuş olduğu özelliklerle beraber bu fiyat uyumlu mu? Bana kalırsa oldukça uyumlu. Yani bu telefon bir orta segmentte gerçekten de fiyat performans anlamında tercih edilebilecek telefonlardan bir tanesi. İşlemcisiyle, kamera özellikleriyle beraber ve yine sizlere sunmuş olduğu uzun yıllar Samsung'un güncelleme sözüyle beraber Samsung Galaxy A otuz altı beş G kendi segmentinde tercih edilebilecek modellerden bir tanesi olarak öne çıkıyor bana kalırsa. Sizler de tabii ki yorumlar kısmından kendi düşüncelerinizi bizlere ifade edebilirsiniz diyorum ve yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.